Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif ayı mübarek bir ay. Allahu Teala Hazretlerinin Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu üzere Eyyâmen ma'dudat, Ramazan-ı Şerif ayı sayılı günler ve bu sayılı günler çok çabuk geçiyor. İşte bu ayın kadru kıymetini bilerek, faziletini ve sevabını Allah'tan ümit ederek bu ayda amellerimizi artırmaya, nefislerimizi ıslah etmeye, hallerimizi düzeltmeye ve Cenab-ı Hakk'a istiğfarımızla yakınlaşmaya gayret edelim. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Ramazan-ı Şerif'in kadru kıymeti hakkında birçok hadis-i şeriflerle ümmetine müjde veriyor. Bu hadis-i şeriflerden bir tanesi İbn Hibban'ın sahihinde rivayet ettiği, Beyhaki'nin de rivayet ettiği, İmam Hafız el-Münziri'nin Et-Tergib ve Terhib isimli kitabında naklettiği Hazreti Selman'dan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Buyuruyor ki Selman radıyallahu anh, Hatabena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi ahiri yevmin min Şaban. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Şaban-ı Şerif'in son günlerinde bize şöyle hitap etti. Kale buyurdu ki, Ya eyyühen nas, ey insanlar, kad ezallekum şehrun azimun mübarekun, sizi pek büyük ve mübarek bir ay gölgeledi. Şehrun fihi leyletun, bu ayda öyle bir gece vardır ki, hayrun min elfi şehrin, bin aydan daha hayırlı bir gece vardır. Yani Kadir gecesi vardır. Şehrun cealallahu siyamehu ferizaten, Allah bu ayın orucunu ümmeti Muhammed'e farz kıldı. Ümmeti Muhammed'den akıl sahibi, buluğa ermiş ve hasta olmayan, yolcu olmayan herkese Ramazan-ı Şerif'in orucunu tutmak farzdır kıymetli kardeşlerim. Ve kıyame leyletihi tetavvuan, ve Ramazan-ı Şerif'in gecelerini ikame etmek üzere kılınan teheccüd namazı, teravih namazı, nafile namazlar, Kur'an tilaveti, zikirler ve Cenab-ı Hakk'a yapılabilecek her türlü yakınlaşmayı içeren ameller, işte bunlar da nafile kılındı. Men tekarrabe fihi bi haslatin minel hayri, kim bu ayda herhangi bir hayırla Allah'a yaklaşmak üzere bir amel işlerse, Kâne kemen edda ferizaten fîmâ sivahu. Bu kimse tıpkı Ramazan-ı Şerif'in dışında bir farzı yerine getiren gibi Allah tarafından karşılık ve mükafat bulacaktır. وَمَنْ اَدَّا فَرِيضَةً ف۪يهِ. Bu ayda bir farzı işleyen kimse de kâne kemen edda seb'ine ferizaten fîmâ sivahu. Ramazan-ı Şerif'in dışında yetmiş farzı işleyen gibi amellerine sevap alacaktır. Unutulmamalı ki bu sevap bakımındandır. Yoksa bu ayda kılınan bir namaz yetmiş tane kaza namazımızı düşürmez. Veya bu ayda verilen bir zekat geçmiş senelerin zekat borçlarını elbette ki düşürmez kıymetli kardeşlerim. Ve huve şehru sabri. Bu ay sabır ayıdır. Sabır imanın yarısıdır. Yani bir kimse sabrederse kulluğun yarısını yapmıştır. Çünkü ibadetleri yapmaya sabır gerekir. Günahlardan sakınmaya sabır gerekir. Başımıza gelen felaketlere sabretmek gerekir. Sabır imanın yarısıdır. Bu ayda sabır ayıdır. Sabrın elde edildiği bir aydır. Çünkü insan bu ayda helallere karşı nefsini frenleyip dizginlediği vakit haramlara karşı sabırlı olmayı çok daha iyi öğrenmiş olur. وَالصَّبْرُ ثَوَابُهُ الْجَنَّةُ. Sabrın sevabı ise cennettir. Ve şehrul muvasati. Ve bu ay bir de yardımlaşma ayıdır. Müslümanlar birbirlerine yardım ederler. Zekatlarıyla, fitreleriyle ve ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını görmek suretiyle Müslümanların yardımlaştığı bir aydır Ramazan-ı Şerif ayı. Ve şehrun yuzadu fi rizqil mümini fih. Müslümanın rızkının bereketlendiği, arttığı bir aydır. Sofraların daha çeşitlendiği, herkesin kapısının çalınıp ihtiyacının görüldüğü kıymetli bir aydır kardeşlerim. Men fettara fihi saimen. Kim bu ayda bir oruçluyu iftar ettirirse, kâne mağfireten li zunubihi. Onun günahlarının bağışlanmasına işte bu iftar vermesi bir vesile olur. Yani oruçluya iftar ettiren kimse bu sebeple günahlarının affedildiğini Allah'tan umabilir. Ve itqa rakabetihi minen nar. Boynunu da cehennemden kurtarmasına, azat etmesine de vesiledir. Ve kâne lehu mislu ecrihi min gayri en yenkusa min ecrihi şey'un.
Ve iftar ettiren kimsenin öyle bir sevabı daha vardır ki o iftar ettirdiği oruçlunun tuttuğu orucundan hiçbir sevap eksiltilmeksizin bir misli de iftar ettiren kimseye verilir buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kalu ya Resulallah, sahabe-i kiram efendilerimiz sordular. Dediler ki leyse kullena yecidu ma yufattiru saime. Ya Resulallah, hepimiz oruçluya iftar ettirecek kadar mal sahibi değiliz, imkan sahibi değiliz. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurdular ki Yu'tillahu hâze sevâbe men fattara sâimen alâ temratin. Allah Celle Celaluhu bu sevabı oruçluya bir hurma vermek suretiyle iftar ettirene de, ev ala şerbeti ma'in veya bir yudum su verene de, ev mezgati lebenin veya bir yudum içecek süt verene de Cenab-ı Hak bu sevabı verir. Ve huve şehrun evveluhu rahmetun. Bu ay başı rahmet olan ve evsatuhu mağfiretun, sonu ortası bağışlanmak olan, Allah tarafından mağfiretin verildiği bir ay ve ahiruhu itkun minen nar, sonu da cehennemden azad olmaktır. Men haffefe an memlukihi fihi gafarallahu leh. Kim bu ayda işçisinin işini hafifletir, ona yardımcı olursa, orucunu tutabilmesine de imkan sağlarsa Allah Celle Celaluhu onu bağışlar ve a'takahu minen nar ve onu cehennemden azat eder. Kıymetli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu bu ayda en güzel amelleri işleyerek rızasına erebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun.